Zeynep'in Lunapark Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Hayallerin renkli ışıklarla dans ettiği, pamuk şekerin bulut gibi koktuğu bir lunapark varmış. Ve bu lunaparkta minicik, kalbi kocaman bir sevgiyle dolu bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Zeynep'miş. Zeynep oyunları çok severmiş. Ama en çok da oyun oynarken yeni şeyler öğrenmeyi. İşte bu onun en renkli günlerinden birinin masalıymış. Hazırsan birlikte Zeynep'in Lunapark'taki büyülü gününe doğru yola çıkalım. Güneş yavaş yavaş batarken gökyüzü turuncuya boyandı. Minik Zeynep annesinin elini tutmuş, heyecanla Lunapark'ın girişinde bekliyordu. Renkli ışıklar parlıyor, pamuk şeker kokusu burnuna geliyordu. Kalbi heyecandan pıt pıt atıyordu. "Anneciğim, burası masal gibi," dedi Zeynep, gözlerini kocaman açarak. Annesi gülümsedi. "Hazır mısın bakalım? Bugün hem çok eğleneceğiz hem de belki bir şeyler öğreneceğiz." İlk durak atlı karınca. Zeynep rengarenk atlardan birini seçti. Tam binecekti ki yanındaki küçük çocuk korkmuş gibi geri çekildi. Zeynep usulca ona döndü. "İstersen aynı ata binelim. Ben de biraz heyecanlıyım ama birlikte olursak daha kolay olur." Çocuk başını salladı. İkisi aynı ata bindiler ve müzik eşliğinde dönmeye başladılar. Atlı karınca döndükçe Zeynep'in gülümsemesi büyüdü. Yanındaki çocuk da artık gülümsüyordu. Zeynep o an öğrendi. Cesaret bazen bir arkadaşla birlikte gelirdi. Sonra geldiler çarpışan arabalara. Zeynep arabasına oturdu. Ama ne yapsa arabayı düz süremiyordu. Sağa dönmek isterken sola gidiyor, sık sık diğer arabalara çarpıyordu. Bir an durdu, dudağını büzdü. Neredeyse ağlayacaktı. Ama babasının sesi kulağında canlandı. "Bir şeyi hemen yapamazsan üzülme. Deneye deneye öğrenirsin." Zeynep tekrar denedi. Bu kez daha dikkatliydi. Her turda biraz daha iyi sürdü arabayı ve öğrendi. Hata yapmak kötü değildi. Hatalar öğrenmenin küçük adımlarıydı. Son durak kocaman dönme dolap. Annesiyle birlikte en tepeye çıktıklarında bütün şehir ışıl ışıldı. Yıldızlar gökyüzünde pırıl pırıl parlıyordu. Zeynep annesine sokuldu. "Anne, buradan bakınca her şey ne kadar güzel görünüyor. Aşağıdayken her şey çok karışıktı. Ama şimdi çok net."
Annesi saçlarını okşadı. "Bazen hayat da böyledir kızım. Biraz yukarıdan, biraz farklı bir yerden bakınca her şey daha anlamlı olur." Zeynep o an öğrendi. Bazen sadece bakış açını değiştirmen yeterdi. Gecenin sonunda Zeynep yorgundu ama çok mutluydu. Pamuk şekerini yavaş yavaş yerken annesi sordu: "En çok nereyi sevdin Zeynep?" Zeynep düşündü, gülümsedi ve cevapladı: "Her yeri ama en çok da içimi. Çünkü orada yepyeni şeyler öğrendim." O gece Zeynep yatağına uzandığında içi mutlulukla doluydu. Gözlerini kapatmadan önce içinden şöyle fısıldadı: "Bugün sadece oyun oynamadım, biraz da büyüdüm." Ve uyku perileri Lunapark'ın renkli ışıklarıyla süslenmiş güzel rüyalar fısıldadı kulağına. Ay da pencerenin kenarından göz kırptı. Ve minik Zeynep kalbinde kocaman bir sevgiyle usulca uykuya daldı. İyi geceler minik kalp, tatlı rüyalar.